Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta hesap açtım. İlk defa Brawl Stars oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun. Hiç oynamadım. Şu an animasyon gösteriyor bana. Evet, Star Park. Oo, bu ne? Bana bilet mi verdi? Ne bu? Ha, tamam, olur, geliriz. Al diyor. Alayım. Ne bunlar ki? Anladım. 200 bilmem ne tüm savaş güç puanıymış. Tamam. İyi. Altın verdi. Oo, altını severiz. Altın güzel. Sonraki hedefimiz Nita'ymış. Şimdi savaşçılara tıklıyorum. Shelly'yi aldık. Biraz yükselteyim ben bunu. Burada ok gösteriyor bana sürekli. Şöyle basalım biraz. Ne var ne yok. Hepsini Shelly'ye basıyoruz. Oyna diyor. Basalım. Evet. Tek hesaplaşma. Şimdi savaşmaya girdim herhalde. Anam bu ne lan? Biz sağımda bir tane şey var. Solumda bir tane bir şey var. Allah Allah, dur. Durun lan. Hah, öldü. Ben öldürmedim. Kim öldürdü bilmiyorum. Ben öldürmedim. Ay, bu çok sinirli birine benziyor. Bana geliyor. Şöyle şuraya gideceğim. Bunlar ne? Bunlar da mı düşman? Aha, patladı. Ne bu? Yeşil bir şey çıkarttı ama neyse. Aldım. Can verdi herhalde. Bilmiyorum. Bu yeşili de aldım. Canım da olsun diye. Evet. Evet. Herkes birbirini kırıyor burada. Bak bak, gülüyor bana, gülüyor. Ben de sana gülerim. Ben de sana gülerim. He, he, al sana. Ay, ultiyi yapıştırdım vallahi. Herhalde o sarı şey ultiydi. Çünkü çabuk dolmuyor. Gel gel gel. Horoza bak, horoza. Horoza. Horoz bana saldırdı, kaçtı. Aha, öldü yumrukla. Biri yumrukla onu öldürdü. Teşekkür ederim. Beni kurtardığın için. Şimdi ben de sana vurayım mı? <laughs> Vurup vurup kaçacağım. Vurup vurup kaçacağım sana. Gelsene gelsene. 6 tane bir şey olmuş canı var. Benim 8 tane canım var. Aha, orada biri vardı. Gördünüz mü? Saklanmış. Ha, o da onu kovalasın. Döv döv. Döv onu benim için döv. Ben de seni döveyim. Heh, oldu. Kazandım. <laughs> İlk maçımı kazandım. Yaşasın. Oley. Bir şeyler veriyor bana. Sürekli bir şeyler doluyor. Bunlar ne? Ücretsiz diyor. Ne bu? Karakter mi? Evet. Lumi yeni savaşçı açılmış. Yaşasın. Bence hemen denemeliyim. Şunları bir alayım da. Ondan sonra. Aha, bu kutu açıldı. Sürpriz kutu. 11 tane. 10, 9. Aha, altın. Bir daha altın verdi. Bu ne? Bir şey geliyor. Yeni kostüm Shelly'e çıkmış. Yaşasın. Bu ne? Oo, Allah'ım Allah'ım, ne kadar şanslıyım. Ne kadar güzel bir savaşçı açıldı ya. Simgeler açılmış. İyi, güzel. Bu ne? Kredi. Evet, altınlarımı alıyorum. Sürekli bir şeyler açılıyor. Anlamıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum bu yüzden. Aldım. Hepsini aldım. Ne varsa aldım, topladım. Hediyelerimiz de hiper şarj diye bir şey verdi. Sırayla tıkladığım için ne olduğunu Vallahi anlamıyorum. Tak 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 basıyorum. Bir şeyler XP, HP, GP bir şeyler bir şeyler açılıyor. <laughs> Hiçbirini anlamıyorum. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın. Altın altın ver ver altın ver. Şimdi şöyle daha başka bir şey kaldım ya. Her şeyi aldım gibi duruyor. Bir şeyler var burada. Bir sürü bir şeyler. Yeni kostüm gelmiş. Evet. İyi güzel. Bunlar bizlik değil. Şimdi şurada bir şey var. Evet al diyor. Alalım. Nita geldi Nita. Ayıcıklı. Yanında arkadaşı var. Maşa ve Kocay gibi. He, burada bir sürü savaşçı var. Bunu mu alacakmışım? Tamam alırız. Verirse alırız. Verdi de almadık mı? Acaba yeni karakterle savaş mı yapsam? Şöyle yükselt diyor. Yeşil yeşil yandığı için direkt yükseltiyorum. 4 seviye yaptım. Şak şak şak. Topuzlarını birbirine vuruyor. Tak tak tak. Şurayı açayım. Gel bakayım buraya gel. Küçük kız. Örgüleri de var saçında. Minik minik bir kızmış bu. Biraz aksi bir şeye benziyor. Gel anam anam aşağıdan biri bana saldırıyor. Dur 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 dur. Dur sakin ol vatandaş. Aha öldü. <laughs> Etrafta kırmızıya dair hiçbir şey bırakmıyorum. Her şeyin canını yiyorum. Evet ultim güzel bak. Seke seke patlatıyor. Ha, anladım. 1 2 3 üçüncüsü patlatıyor. Şimdi şuradaki yeşil canı da toplarsam. Gel buraya yeşil can. Heh, 5 tane canım oldu. Şimdi düşmanlar nerede? Kimse görmüyorum. Alo. Saklandım buraya, gelsene. Gel de seni bir topuzlarla döveyim böyle. Kafana kafana vurayım. Kafana kafana vuracağım. Bak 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 nasıl savaşıyor. Bak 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 tehlikeli. Benden yüksek bir canı var. Gel yanıma yanaş. Aha geliyorum işte. Heh. Aha geliyorum. Al sana al sana. Hop. Gördün mü? Oh. Böyle yaparlar adama. Heh. Geberdi. <laughs> Madara madara oldu. <laughs> Hemen maça başlıyorum. Heh. Şimdi gelin bakayım. Hadi. Hadi şuraya bir tanesi saklandı. Gördüm onu. Gel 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 gel. Evet. Vallahi 3. hamle ulti gibi ha. Adamın yarı canının fazlasını yiyor, mahvediyor. Şu canları toplayayım da öbürlerinden yüksek olursa çabuk ölmem. Heh. Gel bakalım. 3 tane can yaptım. Evet. Kaçmayın lan. Neredesiniz düşmanlar? Korkun benden. Aha. Ne oldu? Ha şeyim geldi. Tamam. Küçük yaratıklarım gelmiş. Korktum bir an, düşman saldırıyor sandım. <laughs> 3 tane savaşçı kaldık. Bir tane horozlu geziyor. Horozumuz orada geziyor. Kafasını keseceğim şimdi onun. Şimdi onu mahvedeceğim. Evet. Biri öldü. Allah Allah. Bayağı canımı yiyor bu. Öldürecek beni. Şurada can dolduracağım. Can doldurmam lazım. Ver bana can. Ver bana can. Gel gel, gördüm seni ben. Gördüm seni. Gördüm seni. İnşallah öldüremezsin beni. Evet, ay ay ay. Ay ay ay, ulti atayım şöyle. Şöyle bir ultiyi basarsam. Anam ölmedi lan. Adam da oha ne kadar can varmış. Öldüm. Olsun, sona kaldım. Bir şey olmaz. Artı 8 kupa verdi. Güzel. İyi. İdare eder. Birinci olamasak da ikinci olduk canım. <laughs> Günlük zaferler diyor. Tamam. Evet. Şurayı alalım.
Gel bakalım. Evet, 102 tane olmuş. İyi. Harcadım ya demin şeye. Lumi'ye harcadım. Lumi'ye. Burası böyle gidiyor. Aynı şey Candy Crush'taki harita gibi. Oynadıkça ilerleyecek herhalde. Burada günlük zafer yıldızları falan var. Burada görevlerim varmış. Hepsini yapacağım, hepsini. Sakin sakin yavaş yavaş hepsini halledeceğiz. Tekrar maça girdim. Lumi'yi çok sevdim. Bunu bayağı bir yükseltebilirim. Hoşuma gitti açıkçası. Şurada canlar var. Onları alayım. Kimse gelmeden, kimse görmeden. Allah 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 Allah. Bir dur bir dur bir dur kanka. Teşekkür ederim. <laughs> Yiyin birbirinizi. Ye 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 onu. Allah. Biri öldü, öbürüne yetişemedim. Ben de alsaydım bunu. Güzel olurdu. Gel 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 gel. Hop. İşte bu. Aldım. Gördüğümü sağ bırakmam. Buralarda kimse yok. Aha gördüm, bir tane ayı gördüm. Ayı gördüm. Maşa ve koca ayı. Maşa koca ayı geliyor. Allah Allah Allah. Ayıya bak lan. Hesaplaşmaya düştük. Nasıl oldu o? Nasıl oldu o? Teke tek kaldım. Allah'ım Allah'ım. Dur dur kız, sakin ol küçük şey. Allah ölecek. Ölecek. Öldüreceğim onu. Ultimle patlatacağım. Nerede? Hani ultim hiç denk gelmedi ona. Allah. Öleceğim. Öleceğim. Oh, öldürdüm. Sonunda. Vallahi buna yenilseydim ağlardım. 9 düşman yok et. Edeceğim işte. Oynuyoruz da. Şimdi etrafta düşman gözükmüyor. Şöyle şu can kutusunu patlatıp almam lazım. Gel bakalım. Birinci canımız tamam. Şimdi şu engelleri yıkmamız lazım. Oraya engel koymuş kim koyduysa. Geliyorum. Geliyorum. Altta biraz cebelleşme var. Gelmekte tereddüt ediyorum. Allah'ım. Bir sürü kıvılcımlar geliyor. Aha bu atıyor herhalde. Heh. Aldım onu. Aha bir sürü can var. Can var. Bunlar benim olsun. Benim olsun. Benim olsun. Ay bu ne? Bu ne? O neydi be? Robot bana bir şeyler attı. Burası can dolduruyor herhalde. Oh mis. Doldur doldur doldur. Gel bakalım horoz kafa. Gel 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 gel. Ay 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 ay. Ölecektim az daha. Gel buraya, canın az kaldı, kaçma. Gel Nita Nita. Nita Nita. Gel kız küçük şey. Seni gidi küçük bıcırık. Buraya gel. Bak nasıl kaçıyor bak. Bir o yana bir bu yana gidiyor. Al seni ultimle patlatacağım. Yine kaçtı ultimden. Bu ulti zorla birikiyor zaten. Niye kaçıyorsun? Heh, oldu. Yaşasın. Yeah. <laughs> Basılı tut diyor. Tuttum tuttum. Evet. Ne verdi? Mücevher. Oo, XP'ler doldu. Bunları alıyorum. İşimize yarayacak herhalde. Karakterlerin gücüne basıyoruz. Güçlenip düşmanların içinden geçiyoruz. Yerdeki topuzları ateşe verir diye yakındaki düşmana bilmem ne yapar diyor. Tamam. Acımasız ayaz. Lumi yerdeki topuzların etrafına dondurucu rüzgar oluşturur diyor. Alevli topuzları alalım biz. Biraz para harcayalım.
Zor biriktirdik, kolay harcıyoruz. Yükselteceğim şimdi. Gittiği yere kadar gitsin. Eşyalar açıldı diyor. Yıldız gücü açıldı. İyi iyi açılsın, yıldız gücü ne işe yarıyor ki? Eşyalarda ne diyor? Burada diyor ücretsiz. Tamam ver. <laughs> Ücretsiz alırız. Beleş. Her şeyden iyi. Maça giriyorum. Yükselttim ya, bakacağım şimdi gücüne. Şimdi daha da güçlendim. Daha da düşmanın içinden geçmem lazım. Şimdi benim gücüm var ya. Oo, tavan yaptı tavan. Evet bak gördün mü nasıl öldürdüm? Adama iki tane vurdum, adam yok oldu. Kutuları şöyle toplu toplu patlatacağım. Bir tane de şuraya atıp sonra üçüncüyü hop çektim. Ama öbürü denk gelmedi. Olsun, yaptık bir şeyler. Gel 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 gel. Gel buraya güzel mor saçlı kız. Evet seni de güle güle yallah. <laughs> Mor saçlı kız gitti. Saçlarının rengi çok güzeldi. Aha bir tane daha mor saçlı kız. Shelly bu. Bunun ismini biliyorum, Shelly. Oyunu açar açmaz veriyorlar. Aha ayı geldi, ayı geldi. Maşa ve koca ayı, Maşa ve koca ayı. Ayıyı mahvettim. Evet. Gel buraya. Gel. Gel Maşa. Gel Nita. <laughs> Nita. Senden bende de var. Evet gitti. Güle güle. Kazandım. Güzel. Görevleri tamamlıyoruz. Yıldız verdi. Ne çıkacak ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam neyse izleriz sonra. Evet şunu alalım. Gel bakalım. Yeni harita mı? Ne bu? Elmas kapmaca. Oo yıldız var yine burada. Aç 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 aç. Aç. Anam altın çıktı. Olsun demin harcamıştık. Şurada da kredi verdi. Ha tamam. Şimdi bunu doldurunca bana bu horoz kafayı verecek anlaşılan. Benim de horoz kafalı karakterim olacak. Yaşasın. <laughs> Şimdi Shelly'yi aldım. Biraz daha Shelly ile oynayalım. Görevi varmış. Shelly, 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 Shelly. Şurada bir düşman gördüm. Evet, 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 evet. Geberteceğim seni. Kaçma lan. Niye kaçıyorsun benden? Shelly'nin canı düşük biraz. Ölebilirim. Allah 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 Allah. Heh, boşa salladı. <laughs> Allah öleceğim öleceğim. Az daha ölüyordum. Adam gider ayak vallahi isabet ettirdi. Herkes birbirini kırıyor yemin ediyorum. Bu ne ya? 4 kişi kaldı. Şöyle biraz vuralım. Gel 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 gel. Bu ne ya? Yumruk atan adam. Yumruk atan adam. 11 tane can yapmış. Allah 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 Allah. Dur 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 kız dur dur. Bu ne biçim şey dur. Allah'ım öleceğim. Öleceğim gelme abi. Abi yapma. Aha, öldürdüm lan. <laughs> Adamın 11 canı vardı ama aldım. Şimdi bir daha giriyoruz. Şöyle canlarımızı alacağız. Gelin. Gelin ulan. Neredesiniz lan? Korkmayın lan, ben acemiyim. Çabuk ölerim. Düşman arıyorum. Gelin. Gel. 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 Allah öleceğim.
Bak bak küçük kıza bak, küçük kıza bak. Orada canları alıyor. Ver onları bana. Onlar benim de, tamam mı? Al şunu. Duvarı yıktım vallahi. Sinirden duvar muvar bırakmadım. Gel gel. Gel. Gel, onun canı benden yüksek. Gel, gelme. Gelme gelme, şaka yaptım. Gelme gelme. Ablamsın, öleceğim. Küçük bıcırık şeyi öleceğim. Gel buraya, ultiyi patlatayım sana. Heh. Hı, hı. Ya bir dur ya, da dur da dur da, ana öldüm yalan. Ya bu kız var ya, bu kız. Küçük ama çok güçlü ha. 10 savaş kazanmışım. Kazandım. <laughs> Oo, bir şey verdi. Gizemli yıldız. Ne açtı? Aksesuar acımasız ayaz. İyi. Bir daha bakalım şuna. Ne verecek? Ha, knockout. Soygun. Soygun mu? Yaparız. <laughs> Al diyor. Deminki yumrukçu adam değil mi bu? Bana da mı verdi? İyi, iyi, güzel. El Primo. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.